Kıymetli izleyicilerimiz, biz fazla reklam sevmiyoruz biliyorsunuz.
Eyvallah.
Ee, biz reyting listelerinde yokuz. Biz Ramazan'a özgü bir kanalız. Onun için bizi oralarda göremiyorsunuz. Ama şu anda Twitter'da trend topiyiz. Yani zirvedeyiz. Onun için bizi izleyen, bize mesaj gönderen herkesten Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Bizim ekibimizin kalp gözü açık biliyorsunuz. Onların bundan bilgisi yok ama sanki böyle herkesin bizi izlediği, mesaj attığı, Twitter'da zirveye yerleştiğimizi hissetmiş olmalı ki Harun ve arkadaşlar bir başka söylediler.
Eyvallah hocam. Sağ olun.
Demek ki marifet iltifata tabi. Böyle coşkulu bir de e, sahur olmasına rağmen aşk, şevkle ilahi dinlememiz için sizin bize her zaman böyle topiklerde gezdirmeniz lazım. Trend olmamız lazım.
İnşallah.
Ya siz zaten trendsiniz.
Estağfurullah.
Tekbir ve salavat getirmek zaten Allah'ın meleklerin katında trend olsun Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah doğru yoldan ayırmasın.
Amin.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayetinde kaldık. Size ee, buradan altmış kişilik bir ekiple bu yayınımız ulaşıyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ee, karşılıklı buluyor. Çok nitelikli izleyicilerimiz var. Telefonla bildiriyorlar, soruyorlar, eleştirilerini alıyoruz. Gerçekten iftarda da sahurda da çok nitelikli izleyicilerimiz var. Allah'a hamdü senalar olsun. Rabbim hayırlar halk etsin, emeklerimizi karşılıksız bırakmasın. Bu neyin hikmeti? Kur'an'ın tekbir ve salavatı. Elhamdülillah. Kıymetli izleyicilerimiz, Bakara suresi iki yüz on iki ve iki yüz on üçüncü ayetleri okumuştuk. Şimdi iki yüz on dördüncü ayete geldik. Estaizu billah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemme ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Yoksa siz, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden, denenip sınanmadan başıboş bırakılıvereceğinizi, cennete gireceğinizi mi sandınız?
Bazı ayetler vardır, deriz ki bunun üzerine çok konuşmalıyız. Ama bu ayet üzerine de çok susmalıyız. Susup düşünmeliyiz belki de. Yoksa siz, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zülzilu. Onlara öyle darlık, öyle bela, öyle musibetler isabet etti ki, öyle sıkıntıya düştüler ki sarsıldılar. Hatta yekûler rasûlü. Peygamber vellezîne âmenû ma'a ve onunla beraber olan sahabe-i kiram artık dediler ki meta nasrullah. Allah'ım yardımın ne zaman? Allah'ın yardımı ne zaman diyecek oldular. O kadar daraldılar, o kadar bunaldılar. Ele inne nasrallahi karib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı yakındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Mekke'de eziyetlere artık dayanamayan, katlanamayan Habbab bin Eret radıyallahu anh gelip söylüyor, onun üzerine bu ayet inmiş. Resulullah aleyhisselam da ona diyor ki ey Habbab, sizden önce öyle topluluklar geldi ki demir taraklarla etleri kemiklerinden ayrıldı da yine de imanlarından dönmediler. Yine Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Ashab-ı Uhdud. Bunlar Resulullah Aleyhisselam'dan çok önce Hazreti İsa'ya iman eden tevhid erleri. Bunları Roma İmparatorluğu döneminde, yani on, Hristiyanlığı kabul etmeden önce Roma, hendekler kazıp tevhid ehli insanları o hendeklere doldurdu. Ateşlerle yaktılar. Kur'an-ı Kerim bu örnekleri anlatarak Müslümanlara diyor ki, bakın sizden önce bunlar yaşandı ama onlar yine de imanlarından vazgeçmediler. Siz de sabredin. Bilal-i Habeş Hazretleri Mekke'de efendisi Ümeyye bin Halef, kardeşi Übeyye bin Halef kızgın bir çölde, çöle yatırıyorlar onu, çıplak bedeninin üzerine bir insanın taşıyamayacağı büyük bir kaya koyuyorlar. Çağrı filminden hatırlayın. Sonra kırbaçlıyorlar onu ve Mekkelilerin putlarını sembolize eden küçük sembol işaretler var. Hubel putlarını getirip Hazreti Bilal'in gözünün önüne o işkence altında Allah'ı inkar et diyorlar. Hazreti Bilal Allahu Ehad, Allahu Ehad, Allah tektir, Allah tektir dedikçe iyice kırbaçlıyorlar ve taşın üstüne taş koyuyorlar.
O haliyle bile imanından dönmedi. Habbab bin Ere'de kendinden önce etleri demir taraklarla kemiklerinden ayrılanlar örnek verilirken biz de bu ayetler okuduğumuzda Bilal-i Habeş Hazretleri gözümüzün önüne geliyor. Medine'de ilk ezan, ilk ezan tespit ediliyor. İlk ezanı okuyacaklar. Bunu ayağa kalkıp anlatmam lazım. Oturarak anlatamam bunu. Şöyle geçeyim ben. Burada size de iş düşecek şimdi. Kıymetli izleyicilerimiz. Resulullah Aleyhisselam Medine'de ilk mescidi inşa etti. Ama Müslümanların namaza çağrı yöntemleri belli değil. Namaza nasıl çağıracaklar bilinmiyor. Ziraatla uğraşıyorlar. Tarlalarda, hurma bahçelerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla geliyorlar, namaz saati gelmemiş. Ya da geliyorlar, namaz kılınmış cemaatle. Resulullah Aleyhisselam'a dediler ki namaz saatini belirten bir işaret yapalım. Ateş yakalım. Bu mecusilerin adeti. O zaman bir boynuza üfürelim. Bu da Yahudilerin. Nedir bu? Çan çalalım. Bu da Hristiyanların kabul görmedi. İlk zamanlar Medine'de altı ayda mescit yapıldığında o zamana kadar ezan diye bir şey yoktu. İlk ezanı okunmadan önce Bilal Habeş şöyle yüksekçe bir yere çıkar, Müslümanlar şöyle derdi. Es-salatu camiatun. Namaz toplayıcıdır. Bu kadar. Bunu duymuş muydunuz hiç?
Onu duymadım hiç hocam.
Duydum deseydiniz zaten saldıracaktım.
<laughs>
Duymuş olamazsınız. Es-salatu camiatun. İlk böyle. Namaz toplayıcıdır. Belki izleyicilerimiz de ezanın hikayesini ilk defa duyacaklar. Sonra o yetmiyor bu tabii. Bir gece Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh rüya görüyor. Aksakallı pirifani biri var. Elinde e, bir boynuz, bir çan. Diyor ki bunları bana versene, ne yapacaksın? Müslümanları namaza çağıracağım bununla. Ben sana daha güzelini öğreteyim diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales salah, hayya ales salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh rüyasından uyanıp sabah Resulullah Aleyhisselam'a koşuyor. Müjdeler olsun ya Resulallah, böyle bir rüya gördüm. Resulullah Aleyhisselam koş bunu Bilal'e söyle, yüksek bir yere çıksın ve okusun diyor.
Bilal Habeş çıkıyor yüksekçe bir yere, başlıyor ezan okumaya. Niçin ezan başka bir sahabi tarafından değil de Bilal-i Habeş Hazretleri tarafından okundu diye sorsam ne dersiniz?
Köle oluşundan eskiden.
Yorumunuz olur mu? Harun ne dersin?
Yok, Yasin söylesin.
Yasin?
Hem neslinden kimse olmadığı için.
Başka?
Eskiden köle olduğu için.
Başka? Hakkı abi?
S- Ses güzel tabii.
Herkes bir şey söyleyebilir değil mi? Sesi güzel olduğu için, evet sesi güzeldi ama en güzel değildi. Hazreti Ebu Bekir'in sesi daha güzeldi. Doğru mu?
Bilmiyorum.
Sorsana bana. De ki hocam <laughs> nereden biliyorsun yani? Ekran senin, mikrofon program diye konuşuyorsun böyle. Sorar mısın bana? Hocam nereden çıkarıyorsun bunu? Gerçekten öyle bir sorar mısın bana?
Siz nereden biliyorsunuz hocam?
Mekke'de Hazreti Ebu Bekir Kur'an okuduğunda müşrikler gizli gizli gidip evinin duvarından onun okuduğu Kur'an'ı dinlerlerdi. Ve birbirlerine der, biz ne yapıyoruz derlerdi. Yani biz hem iman etmiyoruz, gizlice Kur'an okuyor, dinliyoruz. Ebu Bekir çok güzel okuyor derlerdi. Anlaşırlardı, yarın kimse gelmeyecek, yarın bir daha gelirlerdi, hepsi orada. Hazreti Ebu Bekir daha güzel Kur'an okurdu. Sesi daha güzeldi. Ama ezanı okumak Hazreti Ebu Bekir'e düşmedi. Bunu eledik. Harfleri iyi çıkarırdı. Sesi güzeldi vesaire diyoruz ya. Bilal-i Habeş Hazretleri Ş harfini söyleyemezdi, S derdi. Mesela Eşhedü en la ilahe illallah diyoruz ya. Eşhedü derdi. Eşhedü diyemezdi. Bunun için de Resulullah Aleyhisselam'a derlerdi ki ya Resulallah, Bilal eşhedü diyemiyor. Eşhedü'yü iyi çıkaran, boğazdan harfleri mahrecinden çıkaran biri olsun. Resulullah Aleyhisselam Bilal'in eshedüsü sizin eşhedünüzden Allah katında daha iyidir diyordu. Bizim Fatiha bilmeyen besmele ile namaz kılan vardı ya, çok önemli.
Evet.
Peki bana sormak ister misiniz hocam? O zaman Bilal Habeş size göre niye ezan okudu?
Hocam size göre Bilal Habeş Hazretleri, Habeş Hazretleri.
Ben nereden bileyim abi? Sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim? Sadece yorum yapacağız. Yorum yapıyoruz hepimiz.
Eyvallah.
Orada değildik, sormadık. Resulullah Aleyhisselam açıklamadı. Ama ne yapıyoruz? Aklediyoruz. Bu benim kişisel yorumum. Fakirin yorumu.
Estağfurullah.
Mekke'de kızgın kumun üzerinde, üzerine kocaman bir kaya koyduklarında ne diyordu Bilal-i Habeş Hazretleri? Allahu Ehad, Allahu Ehad. İşkence altında eziyet edilirken Allahu Ehad diyenlerin özgürlük zamanında Allahu Ekber demek hakkıdır. Harun, hakkıdır. O hak Bilal-i Habeş'indir.
Evet.
Niye? Çünkü o işkence altında Allahu Ehad diyen Bilal'di. Onun hakkıdır Allahu Ekber demek. Bu iş seyle şeyle olmaz. Biz hep boğazdan çıktı mı? Veleddallin veleddallin. Kabuklarla uğraşa uğraşa ruhunu kaçırmışız işin. Bilal'i işkence altında Allahu Ehad diyenin Kabe'nin üstüne çıkıp Allahu Ekber demek hakkıdır. Onundur o hak. Öyle değil mi?
Evet.
Aynı zamanda nedir? Köleliğin hakim olduğu bir toplumda siz bir Ebu Cehil, Ümeyye, Ümeyye bin Halef aynı sofrada yemek yemezlerdi. Aynı yolda yürümezlerdi. Zaten put dediğimiz şey aralarında bir statü farkı, markaydı, başka bir şey değildi. Sanal bir şeydi, zandı, algıydı, gerçek bir değer değildi. Hazreti Ömer anlatıyor. İki şey hatırlarım, birine ağlar, birine gülerim. Nedir? Diyordu ki helvadan put yapardık, tapar acıkınca yerdik. Sanal bir şey, algıydı onlar. Köleliğin hakim olduğu bir toplumda siz köleyken özgürlüğüne kavuşmuş ve işkence edilmiş Bilal'i ezanı okusun, Allahu Ekber desin diye çıkarırsanız minareye ve Kabe'nin üstüne dünyaya mesaj verirsiniz değil mi? Bu din özgürlük dini dersiniz. Köleliğe karşı dersiniz. Bundan daha güzel mesaj olur mu? Müthiş bir şey. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın propaganda gücü, insan yönetimi, stratejisi. Bakın savaşa gelene kadar Allah Resulü'nden alacağımız Aleyhisselatü Vesselam ne kadar dersler var. İslam ne yüce bir din ki köle ile efendisi aynı sofrada yemez, yemek yiyemezken biz iftar sofralarında zengin fakir bir aradayız. Öyle değil mi? Namaza gittik. Mesela bugün cuma, camileri doldurup taşırdık. İş adamları, çalışanları, şoförleri, işçisi, memuru, emeklisi hepimiz aynı saftaydık. Bu aynı safta olma özgürlüğünü bize İslam bağışladı. Bilal Habeş Hazretleri bu eziyetlere katlandı Medine'de. Resulullah Aleyhisselam'ı sabahları namaza uyandırıyor. Gitti kapıyı çaldı. Resulullah Aleyhisselam'dan ses yok. Bilal Habeş Hazretleri kapıdan içeriye seslendi. Es-salatu Hayrun minen nevm. İlk defa. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Resulullah Aleyhisselam açtı kapıyı. Ne güzel söyledin dedi ey Bilal. Namaz uykudan hayırlıdır. Namaz uykudan hayırlıdır. Namaz uykudan hayırlıdır. Ne güzel söyledin deyince durur mu Hazreti Bilal? Bilal-i Habeş ne yaptı? İlk sabah ezanında Hayyal el-Felah'tan sonra kimin mikrofonu açık? Bir es-salatu hayrun minen nevm diyebilir miyiz?
Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm.
Namaz uykudan hayırlıdır. Sabah ezanında duyduğunuz bu ifade Bilal-i Habeş Hazretlerine aittir. Ezanımızın içindeki bu söz o Mekke'de eziyetlere sabreden Hazreti Bilal'e aittir. Ama hikayesine bakın. Bilal-i Habeş Hazretleri evlendi ama çocuğu olmadı. Rabbim evlat hasretiyle yanıp tutuşanlara hayırlı evlat nasip eylesin. Bizi evlatlarımıza imtihan etmesin, hayırlı eylesin inşallah. Sınava girecek evlatları olanlar var. Bizden dua isteyenler var. Doktor Kerim, özellikle dua ediyorum sana. Dua istiyordun. Rabbim bütün evlatlarımıza zihin açıklığı versin. Bilal Habeş Hazretleri geldi, dedi ki ya Resulallah, benim çocuğum olmuyor. Ben ölünce neslim kesilecek, adım unutulacak, kimse beni hatırlamayacak bir daha. Resulullah Aleyhisselam üzülme ey Bilal dedi. Ümmeti Muhammed seni asla unutmayacak. Allah unutursa unutuluruz, kuyularda, karanlıklarda kalırız. Ama Allah bizi unutmadı, unutturmadı mı? Bakın şu anda bile hiç hesapta yokken fırladık yerimizden Hazreti Bilal'ı anıyoruz. Niye? Çünkü Allah Resulü ona unutulmayacaksın ey Bilal dedi. Unutulur mu?
Hayır.
Şu anda bile onu anıyoruz. Sabah ezanlarında onu arıyoruz. Ezanı ilk okuyan onu anıyoruz. Demek ki soyu devam etmemesine rağmen Hazreti Bilal hiç unutulmadı. Çünkü Allah'ın Resulü sen unutulmayacaksın dedi. Unutulmaya mahkum edilmek ne kötü bir şey. İşte bizden öncekiler böyle yaşadılar. Onlar gibi hesaba çekilmeden cennete gireceğinizi mi sandınız diyor Allahu Teala bize. Mesela Makberatü Şübeyke, size kutsal toprakları gezdirirken göstereceğiz orayı. Cahiliye döneminde kız çocuklarını diri diri toprağa gömdükleri mezar yeri.
Hazreti Sümeyye'yi bir ayağını bir deveye, diğer ayağını başka bir deveye, kollarını farklı develere bağladılar. Kocası Yasir, oğlu Ammar'ın gözleri önünde Allah'ı inkar et dediler. Allah tektir dedikçe, Allahu Ekber, Allah en büyüktür dedikçe develeri kamçıladılar, farklı yönlere sürdüler. Kocasının ve oğlunun gözü önünde Hazreti Sümeyye'yi şehit ettiler. Ve Allah yolunda ilk dökülen kan Mekke'de bir kadının, Hazreti Sümeyye'nin kanı oldu. Paramparça ettiler ama yine de dinlerinden dönmediler. Daha bunun gibi Kur'an-ı Kerim bize nice kıssalar anlatıyor. Demek ki değerli kardeşlerim, birbirimize moral vermemiz çok güzel. Motive etmemiz çok güzel. Birbirimizi tabiri caizse pohpohlamamız da güzel. Ama bir de hakikat var. Peygamberler bu dünyaya gelmiş en faziletli insanlar. Resulullah Aleyhisselam onların da en faziletlisi. Mustafa seçilmiş. Ama onun çektiği eziyetlere bakın. Hendek Savaşı'nda ve zülzilü diyor, sarsıldılar. İmanları sarsıldı. Uhud'da yedi yüz Müslüman bile Resulullah Aleyhisselam'ın etrafından dağıldı. on dört kişi kaldı Allah Resulü'nün etrafında. Hendek Savaşı'nda Hendek'in dar yerini gece sadece Resulullah Aleyhisselam bekliyordu. Bu kadar daraldı, bunaldılar. Ee, Kulubul Hanacira diye Hendek Savaşı'nı anlatırken söyleyeceğiz. Kalpler var ya, imanla küfür arasında gitti geldi. Bu kadar daraldı ve bunaldılar. Biz Resulullah Aleyhisselam'dan, sahabeden çok daha faziletli insanlar değiliz. Bu iş böyle olmaz. Böyle başıboş olmaz bu işler. Dini ciddiye almalıyız. Hayatı ciddiye almalıyız. Allah'ı ve Resulünü ciddiye almalıyız. Dolayısıyla bu işi magazinleştirerek olmaz bu işler. Kıyamette perçemimizden yakalandığımızda kimse bize fayda vermez. Onun için muhabbet, gülmek, her şey bir tarafa ama hakikati de kaybetmeyeceğiz. Allah var, biz ona iman ediyoruz, ölüm var, kıyamet var ve Allah bize hesap soracak. Bizden öncekilerin yaşantıları böyle. Onun için sabahtan itibaren biraz daha kendimize çeki düzen vermeli, tevbe istiğfarı bol yapmalı, Allah'ı zikretmeli, tesbih etmeli, her kötülükten sonra iyiliğe yönelmeli, Ramazan'ın bir fırsat, imkan olduğunu bilmeli ama daha da önemlisi her günü bir Ramazan gibi, bir oruç tutuyor gibi, her ayı Ramazan gibi, bayram gibi, Kadir Gecesi gibi yaşamalı. İslam'ın bir hayat sistemi, bir hayatın bütününe hitap eden bir değerler sistemi olduğunu bilmemiz gerekir. Ya Rabbi, Sen bizim Mevlamızsın, bize sahip çık. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Amener Resulü'nün niye miracın hediyesi olduğunu şimdi anladınız mı? Eğer o dua inmeseydi, biz o Amener Resulü'ndeki duayı yapmıyor olsaydık, bunların hepsi tek tek başımıza gelirdi. O zaman demek ki niye Resulullah Aleyhisselam, sahabe-i kiram, salihler her gece Amener Resulü okuyor? Bir anlamı var bunun. Anlamını bilirsek, Amener Resulü okumadan uyursak göze açık kalırız. Niye? Çünkü her Amener Resulü'nde diyoruz ki Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Bizi Bilal gibi, Habbab gibi, o hendeklere, ateş çukurlarına atılanlar gibi imtihan etme ya Rabbi. Biz zayıf varlıklarız. Taşırken zorlanacağımız yükü ta- zaten yüklemezsin ama taşıyamayacağımızı zaten yüklemezsin ama taşırken zorlanacağımızı da bize taşıtma. Amener Resulü miracın müjdesidir. Müjdesi de bu ayettir bize. Yoksa perişan olurdu. Rabbim bize merhamet eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Rabbim dünyada, ahirette bizi unutulanlardan eylemesin. Kıymetli izleyicilerimiz, yine bir reklam arası verelim. Sonra tekbir salavat ilahiyle dönelim inşallah. Siz bizi Twitter'da böyle trend topik tuttuğunuz sürece Harun ve arkadaşlarımızın sesleri gür çıkmaya devam edecek. İnşallah tekbirler daha coşkulu. Sonra yine buradayız Allah nasip ederse.